Selamlar. Alt karnını çalıştırmak istiyorsun ama belinde problem mi var? Hiç merak etme. İki tane hareket göstereceğim. Gönül rahatlığıyla dikkat ederek yapabilirsin. Öncelikle eğer belinde problem varsa uzanırken lütfen önce yan bir şekilde uzan. Ondan sonra sırt üstü dön. Çünkü bu şekilde daha güvenli olacak. Sonrasında ayaklarını tek tek 90 derece havaya kaldır. Ellerim kalçanın iki yanında. Buradan tek bacağımı aşağıya indiriyorum düz şekilde. Tekrar yukarı geri çekiyorum. Sonra diğerini indiriyorum ve tekrar yukarı geri çekiyorum. Bu bir tekrar olmuş oluyor. Bu şekilde 15 ila 20 tekrar yapacağız ve 3 set yapacağız bu hareketi. Ama dikkat etmeni istediğim nokta şu. Bacağını her indirdiğinde nefesini ver ve karnını iyice sık ki karnın belinden daha çok çalışsın ve belin güvende olmaya devam etsin. İkinci harekette de bacaklarını yukarıya uzat. Eğer tam düz olmuyorsa sorun değil, hafifçe bükebilirsin. Yapabiliyorsan tam düz yap. Yine nefes vererek karnı daha çok sıkıştırabilmek için aşağı indiriyorum. Belimi yerden yükseltmeyeceğim kadar nefes alarak geri çekiyorum. Bu hareketi yaparken kendi limitinizi belirleyeceksiniz. Neden? Çünkü belim yerden yükselmemesi lazım. Bunu da yine aynı şekilde 15-20 tekrar yaparak 3 sete tamamlayıp egzersizi bitirebilirsin.